Biri gelmedi ama olsun. 3 aylık bir saniye. 3 aylık ihlalden sonra canlı yayın açtım. O yüzden baya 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 mutluyum. Arkadaşlar ihlal yemek aşırı kötü bir şey. O yüzden bence yemeyin. Dikkatli dikkatli canlı yayın yapın. Bu arada 50 aboneyi geçince doğrulama ile birlikte canlı yayın yapabilirsiniz arkadaşlar. İlla 1000 abone olmanıza gerek yok yani. Merhaba. Hoş geldin. Canlı yayına ilk katılan kişi oldun. <clears throat> Abone olacağım sana. Son videoma yorum yapar mısın? Aa, gitti. O yüzden yapamaz artık. Duymadı çünkü. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bu arada yine Elif Su'yu davet ettim her zamanki gibi. Selam. <clears throat> Of, biri gelsin artık. Bir adet yapılmamış ödev. Bir şeyler yazın. Aa, gitti. Kimse yok şu an.